Hassasiyet devam ediyor arama kurtarma çalışmalarında.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Adıyaman Afet Yönetim Merkezi'nde yaptığı açıklamada büyük bir gayretle çalışmaların sürdüğünü anlattı.
Çalışmalar büyük bir titizlikle devam ediyor. Sadece burada değil, ülkemizin diğer illerinde de büyük bir gayret var, büyük bir kenetlenme var. Ve biz e, Adıyaman'daki çalışmaları, arama kurtarma faaliyetlerini e, önümüzdeki kısa bir süre içerisinde çok büyük bir oranda tamamlama noktasına gelmiş olacağız ve bu noktadan sonra da e, temizleme, hafriyatın kaldırılması ve planlama kısmına geçiyor olacağız. Ha, bu süre içerisinde yapılıyorken e, buradaki vatandaşlarımıza yapılacak olan yardımlar, e, konteyner kentlerin planlanması, şehrin planlanması, hasar tespitlerinin yapılması, listelerin çıkartılması gibi ilgili kurumlar da çalışmalarını şu an yapıyorlar. Onlar da eş anlamlı bir şekilde ilerlemekte.
Su ve doğalgaz kesintileriyle ilgili değerlendirmede bulunan Bakan Muş, vatandaşların Adıyaman'ın ana caddesi olan valiliğin bulunduğu caddeye özel araçlarıyla gelmemeleri konusunda uyarıda bulundu.
Alanın büyüklüğü e, bizi odak noktasında yoruyordu. Şu an daha iyi organize olmuş durumdayız. Şöyle şeyler bazen konuşuluyor, yazılıyor. Ee, işte su yok, doğalgaz yok, elektrik yok gibi açıklamalar yapılıyor. Değerli arkadaşlar, buradan her şeyi açık, net bir şekilde insanlığımıza, vatandaşlarımıza duyurmak, anlatmak durumundayız. Şimdi doğalgaz biliyorsunuz yanıcı bir şey. Binalar çökmüş, içerisindeki tesisatlar patlamış, kopmuş. Ee, oradaki doğalgazı açtığınız zaman onun neye sebebiyet vereceğini, patlamaya mı sebebiyet verecek, yangına mı sebebiyet verecek bunu bilemiyorsunuz. Adıyaman'da yaşayan sakinlerimizin bilmesini istiyorum. Dün söylemiştim, bugün bir daha söyleyeceğim. Özellikle bulvar olarak nitelendirdiğimiz Adıyaman'ın ana caddesi, valiliğin olduğu o caddeye lütfen vatandaşlarımız özel araçlarıyla gelmesinler. Orada iş makinalarının, arama kurtarma ekiplerinin çalışmalarını rahat bir şekilde sürdürmesine imkan versinler. Zamanla yarışıyoruz. Onların oraya gelmesi bizim işimizi kolaylaştırmıyor, işimizi zorlaştırıyor. Gönüllü olarak gelen arkadaşlarımız da lütfen araçları oraya gelmesinler. Profesyonel arama kurtarma faaliyetlerinin içerisinde yer alan ekiplerimizi oraya alıyoruz.